Merhaba arkadaşlar, beş Ağustos Pazartesi günün son yarış programı Amerika Indianapolis yarışlarıyla birlikteyiz. T C K dokuz koşuyu aldı. Keyifli seyirler ve bol şanslar. Hava durumuna baktığımızda yağmurlu gözüküyor. İki tane çim, üç tane çim yarışı var. Umarım değişiklik olmaz. Saratoga için de yarışlar iptal mi olur, çim kuma mı alınır derken çim yarışları da koşuyor şu anda Saratoga'da. Bilemiyoruz tabii ki. Şu andaki program üzerine şablonumu oluşturdum Indianapolis'le ilgili. Birinci koşu saat yirmi bir onda başlayacak. Altılı Ganyan'da başlamış olacak birinci altılı ganyan. İki yaşlı tayların maiden koşusu bin altı yüz metre kum pistte. Zor bir koşu. iki dört altı tay değerlendirmemi aldım. İlk olarak altı numaralı Good Chair ile başlayacağım. E, meşhur lacivert formanın e, tayı. Brad Cooks e, antrenörlüğünde. Belki de e, Surdirek çıkacak, e, bilemiyorum. E, zaten e, şöyle de bir şey yapılabilir. E, yapıyorsunuzdur belki de. E, yani yurt dışı ganyanlarına bakarak e, yarışın e, başlama saatine yakın yurt dışı ganyanlarına bakaraktan e, şablonu inceltebilirsiniz. Yani altı at yazdım ben. Dediğim gibi onları e, düşürebilirsiniz. altı numarayla başlayacağım dedim. Sonra beş numaralı Thunder Bern, yedi numaralı Look at My Buckle, sekiz numaralı Sequence'ın Brevings e, ilk yarışında beklentilerin altında kaldı Churchill Downs'ta. Burada şansını deneyecek. Bu dördü biraz ön planda e, ama bakıyorum e, iki ve üçe. Birini Steve Asmussen, diğerini Brian Lachin antrenör ediyor. İyi antrenörler. E, atların e, koştuğu koşullar pek iyi değil ama e, buraya getirildi. Burada da şansları de, deneyecekler. Onları da ilave ettim. iki numaralı My Sweet Love ve üç numaralı Total Hurt aşağı yukarı haş yapmış olduğum birinci koşu. Dediğim gibi yurt dışı ganyanlarına bakarak biraz e, inceltebilirsiniz şablonu. İkinci koşu bin iki yüz metre kum pistte şartlı koşu, yedi atı izleyeceğiz. Dördünü değerlendirmemi aldım. İlk olarak beş numaralı Shirley's B ile başlayacağım. Yarış hayatına e, Dubai meydanda başladı. Sonra Churchill Downs'ta e, koştu ve son yarışta e, Breeders' Cup Mile e, Grup bir e, toplam ikramiyesi bir milyon dolarlık yarışta koştu. Tabi e, sadece koştu ama bu grupta e, favorim oldu beş. Sonra yedi numaralı Şalat Fernando de la Cruz'da E, ikinci tercihimde öneriyorum. E, o da iyi bir performans sergiledi. sekiz yüz bin dolarlık bir safkan. Ellis Park ve Churchill Downs'ta koştu bin yüz ve bin iki yüz metrelerde. Bugün için burada şanslı olacaktır. Bunlar biraz ön planda beş ve yedi. E, rakiplerine göre bir adım önde. Hani eksik koşarlarsa ki bir iki yüz yetmiş beş gün arası var. E, üç numaralı Air Cove ve dört numaralı Rocket House devreye girebilir. dört numarada iyi bir performans sergiledi şu ana kadar. Dolayısıyla ikinci koşudaki sıralamam beş yedi biraz ön planda, sonra da üç ve dört diyorum. Üçüncü koşu bin yedi yüz metre kum pistte şartlı koşu, yedi atı yarışa kayıtlı. İlk tekim burada Marcelino Pedroza idaresindeki beş numaralı e, Genetics olacak. E, Tapit temsilcisi iyi bir performans sergiledi. beş yüz yirmi beş bin dolarlık bir at. E, yedi koşuda bir birincilik, iki ikincilik, üç de plase yaptı. Saratoga, Keeneland, Churchill Downs ve e, son yarışında bu pist ve mesafede bir kırk beş sıfır altı yaparak kazandı. Bugün içinde kazanacağını düşünüyorum. Üçüncü koşuda beş numara için tek diyorum. Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanda ilk ayağı yirmi iki kırk üçte başlayacak Indianapolis'ta. bin altı yüz metre çim pistteki şartlı koşuda sekiz at mücadele verecek. Dördünü şanslı olarak görüyorum. İlki iki numaralı Kentucky Gust e, önceliğim oldu. Bir aftermarket torunu iki. Sonra dört numaralı Nip and e, Tuck. Özellikle çim pist yarışları e, daha iyi, kumdan daha iyi koşuyor. Bir Kittens Joy temsilcisi ve torunu. Bir önceki yarışında da bu pist ve mesafede bir otuz dört altmış bir yaparak kazandı. İyi bir derece. Sonra beş numaralı Sailing e, Solo ve son olarak altı numaralı e, Colesso sürpriz yapmasını beklediğim e, at altı. Dördüncü koşudaki sıralamam iki, dört, beş, altı. Beşinci koşu maiden satış koşusu bin altı yüz yetmiş metre kum pistte. Burada da üç atın arasında geçmesini bekliyorum yarışın. altı numaralı Tap Tap Coming Through ile başlayacağım. Favorim altı oldu. Sonra yedi numaralı No Matches ve son olarak da iki numaralı Benny's Day. E, şanslı gördüğüm atlar beşinci koşuda altı, yedi, iki.
Altıncı koşu birinci altılı ganyanda son ayağı. bin altı yüz metre kum pistte maiden koşu, on at yarışa kayıtlı. Önceliğim dokuz numaralı G-Pop, muhtemelen büyük favori çıkacak. E, iki kez koştu burada bin yüz ve bin iki yüz metrelerde. İyi de koştu, üçüncü ve ikinci oldu. Bugün bin altı yüze çıkacak. Acaba e, uzayan mesafede nasıl koşacak? E, orijine baktığımda da hiç hatırlayamadığım e, bir aygır. E, ama kısrak babası Candy Ride, e, bildiğimiz, sürekli seyrettiğimiz bir, e, yani yavrularını seyrettiğimiz bir aygır. E, koşarsa yani mesafeyi yadırgamazsa yine kazanacaktır. Ben mesafeden dolayı yanına iki rakip yazdım. E, o da ekürüler, siyah ve kırmızı ekürüler. bir numaralı Craig Valley ve yedi numaralı Bigly Hook. dokuz numara eksik koşarsa devreye girebilecek safkanlar. altıncı koşudaki sıralamam dokuz bir yedi. yedinci koşu bin beş yüz metre çim pistte dişilerin koşacağı şartlı koşu. on dört kısrak yarışa kayıtlı. Muhtemelen çıkan e, atlar olacak burada. Buradaki favorim ise e, Orlando Mojico idaresindeki Daredevil temsilcisi yedi numaralı Spicy Italian olacak. E, genelde kum koştu ama koştuğu iki çim yarış var Churchill Downs'ta. Hiç de fena değil, bu rakiplerinin yanında iyi e, koştu çimde. Kum alınırsa tabii daha şansı daha fazla olur. E, çimde de koşulsa yine favorim yedi numaralı Spicy Italian oldu. Sonra dört numaralı Orozimba e, sürprize öneriyorum. Son olarak da e, çim pistte daha iyi koşan beş numaralı Amazing Nest diyeceğim. yedinci koşudaki sıralamam yedi dört beş. sekizinci koşuya geldik. üç yaşlı tayların maiden koşusu bin altı yüz metre kum pistte. on bir tay yarışa kayıtlı. Burada da bir diğer tekim olacak. E, o da Fernando de la Cruz idaresindeki beş numaralı Sound Bit olacak. üç yüz elli bin dolarlık bir tay. Keeneland ve Churchill Downs'ta koştu. E, son yarışı çimdi yanlış hatırlamıyorsam, onu ölçü almıyorum. E, Brad Cox antrenörlüğünde beş numara rakiplerini geçeceğini düşünüyorum. Tek diyorum. Indianapolis'ta koşular gece sıfır bir on sekizde sona erecek. bin beş yüz metre çim pistte şartlı koşu. Buradan da muhtemelen çıkan atlar olur. Sürpriz sonuç çıkabilecek koşulardan biri. Biraz ön planda veriliyor altı numara. Benim de favorim Good Magic'in kır temsilcisi altı numaralı Stars and Six String. İki kez koştu. İyi bir ekürünün safkanı.
dört yüz elli bin dolarlık bir tay, bin yüz metre ve bin altı yüz yetmiş metre kum pistte koştu. Son yarışını kazandı. Bugün çime çıkacak Good Magic'in temsilcileri kumda daha iyi koşuyor ama burada da bu rakiplerin yanında favorim oldu. Sonra bir numaralı Heading, e, altının ilk rakibi. Üstündeki jokeyi e, pek de e, hatırlamıyorum. Gördüğümüz bir jokey değil. İyi idare edebilirse sürprizi yapabilir. Sonra sekiz numaralı Backyard Justin, e, üçüncü tercihimde öneriyorum. E, genelde de bu jokey ile koşuyor ve çim pistte de hiç boşu yok. altı kez çim pist koştu. İkinci, iki birincilik, dörtte plase yaptı. Tabi daha e, düşük rakiplerle koştu ama yine de iyi koştu. Bugün de şablonumda yer aldı. Son olarak da e, on bir numaralı Papayo Fernando de la Cruz'la şans verdiğim safkan on bir. dokuzuncu koşudaki sıralamam altı, bir, sekiz ve on bir oldu arkadaşlar. Değerlendirmelerim de bitti. Şablonum da bu şekilde. Şansınız açık olsun. Görüşmek üzere.